İnanmıyorum herhangi bir şeye. Yaratıcıya da inanmıyorum. Evrim teorisine inanıyorum. Ama çok iyi bir insanım. Ne yapıyorum? Bu adamın herhangi bir şeyini çalmıyorum. Kalbini kırmıyorum. Sokaktaki hayvana tekme atmıyorum. Hırsızlık yapmıyorum. Öldürmüyorum, vurmuyorum. Ne diyorsa yapıyorum. Ama ona inanmıyorum. Burada benim kazancım veya zararım ne?
Çok güzel bir şey sordun. Şimdi öncelikle Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Kim zerre miktar, yani bir atom tanesi kadar iyilik yaparsa karşılığı var. Kim de atom tanesi kadar kötülük yaparsa onun da karşılığı var. Şimdi bu sorduğun soru kitabın çok ortasından bir soru. Yani şimdi biz bunu anlayabilmek için mesela diyelim ki sen bu soruyu şimdi bana matematikte integral olarak sordun. Ama şimdi integrali anlayabilmek için benim trigonometri bilmem lazım. En basitinden dört işlem bile bilmem lazım. Şimdi iman meselesinin ne kadar önemli ve kıymetli bir şey olduğunu kelime yapısının altı dolduktan sonra ben sana bunu açıklayabilirim. Şimdi bir örnek verebilirim ben sana. Bağdaştırabilirim ama yine kafanda oturmayacak. Çünkü imanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu belki bir insan iman ettikten üç sene, beş sene, yedi sene geçtikten sonra Rabbi ile arasındaki bağı anladıktan sonra anlayabilir. Şimdi bu tecrübeler olmadığı için sende bunun cevabını almak çok zor. Ama basit bir örnek verecek olursak şöyle demem lazım. Birincisi, diyelim ki birisi bana bir iyilik yaptı. İyilik yaptı dediğim nedir? Yemek ısmarladı, sırtımı sıvazladı, beni okuttu. Fakat şöyle bir şey var. Benim okuyabilmem için o adam gerekliliklerden bir tanesini yaptı. Okul paramı ödedi. Ama benim okuyabilmem için zihne sahip olmam lazım. Hayat sahibi olmam lazım. Yürüyebilmem lazım. Görebilmem lazım. Duyabilmem lazım. Koklayabilmem lazım. Birini sevebilmem lazım. Onun söylediklerini zihnimle anlayabilmem, onu hafızaya kaydedebilmem gibi envai çeşit şey var. O bana bir tane şey yapıyorken benim yaratıcım benim için yüz şey yaptı. En az yüz şey yaptı. Ve her günde bunu yapmaya devam ediyor. Ben onu inkar etsem de, ben onu yalanlasam da, ben onu küfür de etsem hala benim rızkımı vermeye devam ediyor. Şimdi bunu anladıktan sonra o bir kişiye teşekkür eden adam yaratıcısına küfür edince aslında iyi insan olmuyor, nankör bir insan oluyor. Anlatabildim mi? Bu örnek sadece bir kapıyı açar.
Evet.
Ama dediğim gibi iman meselesinin altı dolunca bu sorunun tam olarak cevabını anlayabiliriz.